Merhaba arkadaşlar. Ben Boğaziçi Bilgisayarcı Tarık. Bugün yanımda. <laughs>
Selam.
Evet, kendini tanıt kanka. Bu kadar zor değil.
Değil.
Ben ben sorayım mı sana? Adın ne?
Ya Tarık kapat şunu ama. <laughs>
<laughs> Kendisi utanıyor. Ben oğlum gaza geldim, YouTuber olacağım. Ee, kendisi Alp. Soyadını ne lan? Alp hocam. Soyadını ben hocam diye biliyorum.
Ankaralı hocam.
Ankaralı Alp. A A mezunu. Ee, Türkiye T M altmış dokuzuncusu. Boğaziçi Bilgisayarcı Tarık kanka.
Alp ne yapıyor?
Alp Türkiye altmış dokuzuncu olduğu için onunla bir şey soru soruyorum. Kanka günde ne kadar çalıştın?
Hmm. Hiç çalışmadım ben ya.
Hiç mi?
Hiç.
Peki tavsiye ne verirsin mesela? Bir tane tavsiye versene.
Ee, çok çalışın.
Oğlum sen hiç çalışmamışsın.
<laughs> dört sene boyunca çok çalışın arkadaşlar.
<laughs> dört sene.
dört sene boyunca hazır.
Hazırlıkta?
Ya beş sene çalışın siz ya.
Hazırlığı olmayanlar?
Bir de e, bazı kitaplar önereceğim. Onları kesinlikle almanız gerekiyor.
Sponsor mu?
Hayır tabii ki. Ben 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 ben, kend, ben kendim kullandım.
Oh yeah. Oğlum bundan şey gelmez değil mi?
Çok memnun kaldım.
Hı.
Kesinlikle sponsorlu içerik değil yani.
Bir tane örnek versene.
Ee, mesela Apotemi diye bir kaynak var. Çok iyi.
Ha.
Onu kesinlikle çözmeniz gerekiyor.
Oğlum o ne lan, ben onu bilmiyorum.
Yani çok bilinen bir kaynak değil ama kesinlikle çözmeniz gerekiyor.
Peki şu anda biz neredeyiz?
Şu an biz Ortaköy'deyiz.
Ne yiyorsun?
Ee, şu an bol acılı bir çiğ köfte yiyorum.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Tavsiye eder misin peki aldığımız yeri?
Ee,
Arkadaş video çekiyoruz kanka. <laughs> Oğlum YouTuber'lık olmak çok eğlenceli lan, YouTuber'lık yapmak.
ya.
Beni çek. Ne?
Beni çek. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu da Oğuz.
Bugün e, bu yani lütfen lütfen ben beş yüz ellinci oldum arkadaşlar. Kötü mü ya?
<laughs> O burada altmış dokuzuncu var. Bölümün ne peki?
İşletmem.
Ha, kaçıncı sınıfsın?
E, birinci sınıf.
Birinci sınıf. Nasıl işletme? İşletmeciler nasıl?
Ya işletmem geleceğin mesleği ya.
Öyle mi? Ne yapıyorsunuz peki şu anda mesela? Nasıl gidiyor üniversite hayatı?
Ya biz şu an yönetim, e, insan yönetimini öğreniyoruz.
İnsanları yönetiyor musunuz?
Yani aslında yönetmiyoruz. Onlara danışmanlık veriyoruz.
Beni şu anda yönetebilir misin mesela?
Yönetemem seni.
Niye?
Kanal senin abi.
Hayır o değil lan. Evet doğru, kanal benim.
Aşağı kanal Cinde Tarık. Ben yeni kanal açacağım, orada Tarık Yönetme Sanatı adlı bir video olacak.
Olur olur. Ben de geleyim, beni yönet.
Ye- yeni bir seri başlatıyoruz. yedi bölümlük mini bir seri.
Hı hı. Evet.
Orada Tarık'ı yöneteceğiz.
Ne yapacaksın yedi bölümün sonunda?
Adım adım Tarık'ı yöneteceğiz. yedinci bölüm sonunda Tarık kölem olacak.
Anladım, güzel. Ben bu arada yedi bölüme ihtiyacın yok. Şu anda istesen kölen olurum.
Oo.
Ee, bak az acaba beni yönetip mi böyle yapıyor? Peki şey diyeceğim. Buradan e, selam vermek istediğin ya da sevgilerini göndermek istediğin birileri var mı?
Ee, anneme babama çok selam gönderiyorum.
Hı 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 hı.
Memleketim Ankara'ya da çok selam gönderiyorum.
Oğlum Ankara ne ya?
Kucak dolusu sevgiler.
Kucak dolusu sevgiler. Tamam o zaman. E, sevgi...
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Dur lan dur, daha bitmedi. Son olarak bize bir tane şarkı öner.
Ve e, Uzi'den Umurumda Değil adlı şarkıyı dinleyin.
Uzi'den umurumda değil.
Ders çalışırken peki dinlediğin şarkılar nelerdi?
Ben genelde Eye of the Tiger dinliyorum. Rocky müzikleri dinliyorum gaza gelmek için.
Hı hı. Anladım.
Yani çok işe yarıyor.
Hı hı.
Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Boğaziçi Bilgisayar Tarık'la yeni bir videonun sonuna geldik. Ee, istediğiniz böyle video içerikler falan varsa yorumlara bırakın. Aynı zamanda şöyle bir olay var. İlk yüzdeki herkesi tanıyorum her, herhangi bir daldan. Yani bana mesela deyin ki abi sayısal yirmi beşinci ile video çek deyin. Tamam. Bulurum, çekerim. Sayı önemli. Kaçıncı olmak istiyorsanız onu yazın. Ee, bir de e, işte şey yorumlara şey de yazın. İşte Y K S'ye şu yılda gireceğim. Hedefim de işte sayısal yirmi beşinci olmak. E, ya da işte ne bileyim dil on yedinci olmak falan filan. Onları da çekerim.
Arkadaşlar buradan müjdeyi vereyim.
Hı hı.
Yorumlara yazılan e, yorumlardan çekiliş yapacağız ve kazanana bir tane çiğ köfte, acılı çiğ köfte.
Çiğ köfte. Bol acılı.
Bol acılı bir çiğ köfte.
Bu arada kendimi de tanıtayım. Ben Boğaziçi Bilgisayar Tarık. Ben sayısal on üçüncüyüm. Dil otuz yedinci. Eşit ağırlık üç yüz ellinci. Ee, diğer bölüm neydi lan? Dil değil. Eşit ağırlık.
Şey, sözel.
Sözel. Sözele girmedim. Sözel boş çünkü. Girsem onda da bir on yedinci falan olurdum ama. Ee, bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.